Evet. Yolcum merhaba.
Merhaba.
Şu anda canlı yayındayız, biliyor musun? Şu anda yönetmen benim. <laughs> Evet.
Hemen pat diye canlı yayına girdim.
Evet.
<laughs> Hemen mesaj atıp hemen canlı yayına sokuyorsun.
Patlamaz. Şimdi kartını güzelce koydum. Böyle buraya da şey aldım. Bakacaksın sonra nasıl çekmişim falan diye. Öğreneceğiz senden bir şeyler.
Notunu veririm.
Ne diyorsun gölgeler için?
Vallahi güzel bir program. Seyrettik, kim çektiyse eline sağlık.
<laughs> Sen çektin.
Daha güzel şeyler bekliyoruz.
<laughs>
İnşallah. Daha iyi konular.
Evet.
Daha iyi. Her şeyin daha iyisi olacağına inanıyorum.
O gün nasıl bir adam?
O gün süper bir adam.
Bırak şimdi. Kamera bende diye.
Şair adam. İnce ruhlu.
Kamera bende diye böyle diyorsun değil mi?
Böyle duyguyu görünce gözyaşlarını bırak. Ağlar. Ağlayan bir adam yani. Her şey için. Sevgisizliğe ağlıyor.
<laughs> Ağlak bir adam yani.
Evet, yok. Duygusu olan bir adam. Öyle diyeyim yani.
Başka diyeceğim bir şey var mı?
Bakıyorum. Şimdi tabii ki adaya gidiyoruz. Tekneden.
Böyle. Karşı taraf büyük ada değil mi?
Büyük ada.
Böyle.
Güzel bir manzara.
Evet ya.
Kaçırma.
Evet. Bir şey daha soracağım sana.
Buyurun.
Şimdi bu YouTube'da biz yayın yapıyoruz ya.
Evet.
Senin belgesel yapmak gibi bir niyetin de var bildiğim kadarıyla.
Tabii yani artık YouTube çok seyrediliyor.
Aha.
Dünyada. Şey yapılıyor. Televizyondan da çok daha etkili olduğu kesin.
Evet.
Herkesin cebi zaten bir televizyon.
Evet.
Oraya çalışmak lazım. Oradan oraya güzel işler yapmak lazım. YouTube biraz daha kaliteleştirmek lazım. Yani çünkü bakıyorum, yani ben şimdi mesela sen bana geldin, bak kuş da geldi, bak karga da, karga bile geldi.
Ha, bak. Evet.
Görüyor musun?
He.
Ya çok seviyorum ben kargaları.
Evet. Canlıca. Evet. Zeki hayvanlar.
Zeki zeki.
Evet.
Şimdi ne alaka? Yani YouTube bir kere televizyondan çok daha etkili. Demin söylediğim gibi. O yüzden çok daha kaliteli yayınlar olması gerektiğine inanıyorum. Yani biraz daha ciddi, daha kaliteli, daha gerçekçi, daha natürel, çok böyle basmakalıp olmadan ilerlemesi gerekiyor.
Evet.
Yani ben sanıyorum kendi işimi de
Seninle ilgili biz gölgelerde de program çektik.
Gölgeler de güzel olacak. Efendim?
Seninle ilgili de gölgelerde program çektik.
Vallahi en zor benimkisi olacak.
E işte onu diyecektim ben sana.
<laughs>
Şimdi diğerlerini yaparken kolay da kendi işini yaparken nasıl yapacaksın?
Kamera karşısında biraz sıkıntılıyım.
Biz sana gölgeleri çekerken bir karar aldık biliyorsun. Herkes burada program yapmayacak. Yani seçeceğiz gölgeler programının konuklarını.
Evet.
Niye bunu yapmaya gerek duyacağız sence? Niye öyle bir şey düşünüyoruz?
Yani
Hak edenin hak ettiği yeri bulması lazım değil mi?
muhakkak tabii ki canım. Yani sonuçta doğru işler olduğu zaman sıkıntı yok. Doğru kişiler, doğru işler.
Hareket ediyorsun.
Ya gölgeler de aslında öyle olmalı. Yani doğru, güzel işler olmalı.
Aha.
Yani sadece gölgeler diye düşünmüyorum. Mesela yapılan işlerin çok daha önce tasarlanıp daha böyle halka hizmet diyoruz biz buna biraz da. O duyguları taşıyabilmeli.
Evet.
Yani gölgeler programı için demiyorum sadece. Yani her şey. Ama gölgeler daha ayrı, daha farklı olmalı. Daha şey olmalı. Daha diğerlerinden daha farklı olabilmeli.
Güzel değil mi? Bak canlı yayın yapıyor şu anda.
<laughs> Heyecanlı.
Burası Bostancı İskele.
Ama kaçırma buraları bak. İskele, evet.
Burası Bostancı İskele. Böyle görüntüler verelim. Burası Bostancı. Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Gölgesiz kalmayın.
Heh. <laughs>
<laughs> Gölgesiz kalmayın.
Evet. Arkada da çok güzel bir görüntü geliyor bak ha. İskeleyle beraber.
Bak bak çek çek. Bunlar da çekildi.
Evet. Evet.
İstanbul görüntüleri. Canlı yayın. Erol Civan.
Kartı biraz çekeyim.
Sabah seni şimdi burada görecek yani garantide. <laughs>
Bunu Gölgeler programında kullanacağım.
İyi.
İkinci bölümde.
Tamam.
O görüntüler kullanılacak. Var. Seni de çekiyorum.
Ha.
Çıktı mı yeni?
Ha.
Nasıl oldu?
Şimdi.